İşte o sultanlara talebe olup bir hakkın teslim olanlar Rabbimin rızasını kazanma yolunda nasıl mesafeler alıyorlar. Bakın bir gün Sümbül Efendi İstanbul'un büyük şeyhlerinden muritleriyle diyor otururken baktı Hızır Aleyhisselam gidiyor. Evladım koşun, Hızır gidiyor. Elini öpün, duasını alın dedi diyor. İşe baksan. Herkes fırladı diyor muritleri. Merkez Efendi dizinin dibinde oturdu kaldı diyor. Evladım duymadın mı? Hızır gidiyor dedim diyor. Bak Merkez Efendi'ye. İsmi Musa Efendi de onu şimdi inşallah anlatacağım olayda ismini Şeyh Merkez Efendi koydu da. Efendim diyor, benim Hızır'ım da sensin, hazırım da sensin. Bak bak. Hızır Aleyhisselam'ın ardından gidenler havasını aldı. Şeyhinin dizinin dibinden ayrılmayan Muridi Musa Efendi diyor, şeyhinin postuna oturdu, evliya oldu, ona vekil oldu. İşe baksın. Bir gün Sümbül Efendi böyle muritlerini toplamış, bak işte nefsimiz hani kendi aklımıza göre hareket ettiğimiz zaman ne kadar tehlikeli. Bir Allah dostu mürşide gönlümüzü bağlayıp onun manevi terbiyesine girdiğimiz zaman o nefsi terbiye edip nasıl mesafe alıyor insan. Böyle talebelerini topladı diyor, <clears throat> evladım haşa öyle bir şey olmaz da Allah-u Teala kainatın idaresini bir haftalığına size verse ne yaparsınız? Bak. Allah muhafaza. Aklımızı Allah-u Teala'dan bile nasıl ileride görüyoruz? Nefis nasıl tehlikeli? Biri dedi ki diyor, efendim kışlar nasıl çok şiddetli geçiyor. Çok perişan oluyoruz soğukta. Kışları şöyle ben bir ılık yapardım. Milletin odun kömür derdi de olmazdı. Allah razı olsun. Biri dedi ki diyor, efendim yazında hiç gece gündüz uyuyamıyoruz sıcaktan. Yazı da öyle ılıman yapardım. Aşırı sıcakları kaldırırdım. Biri dedi diyor, rampalarda arabalar nasıl hararet yapıyor? Ben de şu dağları düzlerdim, her taraf dümdüz, hiç rampa olmasın. Allah razı olsun, o da onu halletti. Merkez Efendi'ye geldi diyor Musa Efendi'ye. Evladım sen ne yaparsın? Bak. Hani tarih içinde hep bazı muritler şeyhlerinin gönlüne girmiş de Bizim gibi işte boş kafalar da hep onu kıskanmış. Acaba şeyhim onu neden seviyor? Bak neden seviyor işte, ondaki akıla bak. Efendim diyor, haşa Allah'ın yarattıklarında bir noksanlık mı var ki ben ona bir ayar vereyim? Her şeyi merkezinde bırakırım. <clears throat> Allah'ın yarattığı her şey güzel. Anladınız mı diyor arkadaşınızı niye sevdiğimi? Teslimiyeti görüyor musun? Bir gün Aziz Muhammed Hüdayi Hazretleri, Üftade Hazretlerinin dergahındayken o da onu çok severdi de bak o da şeyhine halife oldu. Üç yılda evliya oldu mübarek de. Bir gün diyor ki kış günü düşün. Üftade Hazretleri kim diyor bağdan bana taze üzüm getirir? Tüm muritler diyor ki lan bu karda kışta bağda hiç taze üzüm olur mu? Bak işte akıllıyız ya. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri diyor ki bu karda kışta taze üzüm olmaz da şeyhim diyorsa bir hikmeti vardır. Ben getiririm efendim diyor. Gitti diyor bağa, nasıl Bismillah dedi. Düşün omçaların üstü karından kapanmış, karın içine elini bir daldırdı diyor. Boncuk gibi üzümler. Sepetini doldurdu, tam gelirken diyor böyle bir çukura düştü. Kar sepelemiş, hani bazı çukurları kabadır ya, uğraştı çıkamadı diyor. O anda bir el uzandı diyor. Uzat seni çıkartayım oradan diye. Sen kimsin dedi diyor, ben Cebrail'im dedi diyor. İşe bak. Şeyhine sadakatli bir muridin neticesine bak olayın. Verdiği cevaba bak. Ben öyle bir el tutmuşsun ki ondan gayrı bir eli tutmam. Değil mi ki o Cebrail'in eli bile olsa? Biraz sonra şeyhi oradan tuttu çıkardı diyor onu. Elhamdülillah. Boncuk gibi üzümleri getirdi dergahın ortasına koydu. Gördünüz mü diyor şeyhi. Arkadaşınızı neden seviyorum? Düşün Hızır Aleyhisselam bir gün Hazreti Mevlana'nın sohbetini dinlerken böyle direğin dibine oturmuş mübarek, cübbesini de başına geçirdi diyor. Kimse beni tanımasın diye. Mevlana Musa Aleyhisselam'la Hızır'ın olayını öyle bir anlatıyor ki diyor. Hızır Aleyhisselam taaccüp etti diyor. Allah Allah. Sanki o da yanımızdaymış gibi anlatıyor dedi diyor. O anda Mevlana'nın muritlerinden biri onun Hızır olduğunu anladı diyor. İşe bak sen. Hemen elini öptü diyor. Efendim himmet buyurun dedi diyor.
Bak Hızır Aleyhisselam'ın verdiği cevaba bak. Evladım, böyle bir şeyhin varken benden himmet istemem, denizin yanında teyemmüm almaya benzer. Teyemmüm nerede alınır? Suyun olmadığı yerde. Şeyhin diyor eğer müsaade etmezse <clears throat> ben de himmet edemem sana. Şeyhin senin hakka açılan kapındır.